İyi günler. Ben ASO Teknik Koleji Endüstriyel Otomasyon Teknolojileri alan öğretmeni İlker Demir. Endüstriyel Otomasyon Teknolojileri alanı okulumuzda mekatronik dalı ile faaliyet göstermektedir. Mekatronik, gelişen teknolojinin ve değişen endüstriyel ihtiyaçların sonucunda makina, elektrik, elektronik ve bilgisayar dallarının karşılıklı etkileşimlerinden hareketle kurulmuş, uygulamaya dönük çok disiplinli yeni bir mühendislik dalıdır. ASO Teknik Koleji bünyesinde bulunan 4 alandan biri olan endüstriyel otomasyon teknolojileri alanına kabul edeceğimiz öğrencilerin her yıl okulumuz tarafından belirlenen liseye geçiş sınavından okulumuzun her yıl belirlediği yüzdelik dilime girmiş olması ve mesleğin gerektirdiği sağlık, ilgi ve beceriye sahip olması gerekmektedir. Öğrencilerimizi mesleğini seven, iş ahlakını benimsemiş, dikkatli ve tedbirli, işbirliği içerisinde çalışabilen, sorumluluk duygusuna sahip bireyler olarak hayata hazırlıyoruz. Okulumuzda Anadolu Teknik Programı kapsamında 9, 10 ve 11. sınıfta mesleki dersler, 12. sınıfta ise tamamen akademik eğitim verilmekte olup mezunlarımız büyük oranda lisans programına yerleşmektedir. Okulumuzda endüstriyel otomasyon teknolojileri alanında temel mühendislik eğitimi olarak temel ve orta seviye kod yazma, temel seviye elektronik kart tasarımı, temel ve orta seviye mikrodenetleyici programlama, temel ve orta seviye PLC programlama, temel ve orta seviye 6 eksen robot kol programlama, 3 boyutlu nesneleri çizme, 2 boyutlu çizim gerçekleştirme ve temel mekanik eğitimi dersleri vermektedir. Tüm eğitimlerimiz önce öğretmenin uygulayarak göstermesi ve sonrasında yine öğretmenin gözetiminde öğrenci uygulaması şeklindedir. Öğrencilerimize yaptıracak olduğumuz uygulamalar öncesinde iş güvenliği kuralları açıklanır, gerekli iş güvenliği tedbirleri alınır ve gerekli tüm donanımlar öğrencilerimize sağlanarak uygulamaya geçilir. Öğrenci uygulamaları esnasında akran eğiticiliği gereği olarak eğitim seti başında 2 öğrenci bulunmakta, atölyede ise 12 öğrenci yer almaktadır.
Endüstriyel otomasyon teknolojileri alanında bulunan atölyelerimiz şu şekildedir. Temel elektronik atölyesi, mikro denetleyiciler atölyesi, fabrika otomasyon atölyesi, ardışık kontrol laboratuvarı, pnömatik ve hidrolik atölyesi, mekatronik sistemler atölyesi ve Ar-Ge proje geliştirme atölyesinden oluşturulmaktadır. Şimdi bu atölyelerimizi daha yakından tanıyalım. Temel elektronik atölyesi. Temel elektrik elektronik bilgisi, elektronik devre kurulumu, elektronik kart tasarımı ve baskı devrenin çıkartılarak lehim ile montajı öğretilir. Mikro denetleyiciler atölyesi, mikro denetleyici ve Arduino geliştirme kartlarını kullanarak C ve Python dilleri ile programlama yapma ve derleme ile ilgili bilgi ve becerilerin verildiği atölyedir. Fabrika otomasyon atölyesi, endüstriyel S7200 PLC cihazları programlama, sensörler, elektromekanik taşıyıcılar ve sinyalizasyon sistemlerinin kumandası uygulamalı olarak verildiği atölyedir. Ardışık kontrol laboratuvarı, pano tasarım ve montajı, motorların otomatik kumanda teknikleri ile öğretildiği laboratuvarımızdır. Pnömatik ve hidrolik atölyesi, pnömatik ve hidrolik sistemlerin uygulamalı olarak anlatıldığı, pnömatik devre kurma bilgi ve becerilerin kazandırıldığı atölyemizdir. Mekatronik sistemler atölyesi, altı eksen robot kol ile öğrencilerin temel ve orta seviye robot kol programlama tekniğini öğrendikleri ve uyguladıkları atölyedir. Ar-Ge proje geliştirme atölyesi. Ar-Ge birimimizde yazılım ve mekanik tasarımlar yapılmaktadır. Bu Ar-Ge birimimizde özel proje çalışmalarının yanı sıra ulusal ve uluslararası yarışmalara hazırlık yapılmaktadır. Bu yarışmalar Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali, Teknofest, TÜBİTAK projeleri ve uluslararası robot yarışmalar şeklindedir. Okulumuzda staj programı şu şekildedir. 10. sınıf sonrası yaz tatilinde 15 iş günü, 11. sınıf sonrası yaz tatilinde 25 iş günü olmak üzere toplam 40 iş günü alana uygun işletmelerde staj yaparak öğrencilerimiz başarılı sayılmaktadır. Mezun öğrencilerimiz teknisyen unvanına sahip olup lise diploması, iş yeri açma belgesi, usta öğreticilik belgesi, başardığı dersleri gösteren belgeyi almayı hak kazanırlar.
Öğrencilerimize iyi bir kişilik eğitimi, iyi bir mesleki eğitim, iyi bir akademik eğitim, iyi bir yabancı dil eğitimi sunarak asıl olan eğitim diyoruz. Endüstriyel otomasyon teknolojileri alanı adına geleceğimizi şekillendirecek olan genç bireyler yetiştirmek için var gücümüzle çalışmaktayız. Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum.